Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sözümüzü yerine getiriyoruz. Demiştik ki bin beş yüz abone olduğumuzda kostüm çekilişi yapacağız. Ve şu anda abonemiz bin beş yüzü geçti abi. Gördüğünüz üzere şu anda ekranda görüyorsunuz bin beş yüz on dokuz aboneye ulaşmışız arkadaşlar. Hepinizin eline emeğine sağlık. Ee, yani gittikçe büyüyoruz. Bu tabii ki çok güzel bir şey. Beraber gelişiyoruz, öğreniyoruz, eğlenceli vakit geçiriyoruz. E, ve kostüm çekilişi yapacağız bugün arkadaşlar. Şartları konuşmadan önce sizlere şöyle bir loncamızı göstermek istiyorum. Yeni lonca açtım arkadaşlar. Şu anda on kişi mevcut katılımda, gördüğünüz gibi on kişi varız burada. E, gelebilirsiniz. Birlikte oyun oynarız, e, sohbet ederiz. E, ileride turnuvalar düzenleyebiliriz. beş ve beş olur, iki ve iki olur, bir ve bir olur. Ve bu turnuvaları kazananlara da bir ödül verebiliriz. Böyle bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lonca adım ve lonca etiketim bu şekilde. Hatta e, başvuru gelmiş iki tane de o arkadaşlarımızı da onaylayalım. Sezon yeni başladı. Şu an sezonun ilk günü daha. E, ve ilk günü e, hazır gelmişken çekilişle başlayalım abi. Bir arkadaşımıza güzel bir kostüm gitsin. E, evet arkadaşlar, katılım şartlarını açıklıyorum. Birinci şartımız kanala abone olmak arkadaşlar. Eğer kanala abone değilseniz ve kostümü kazanırsanız yorum atarak e, kostüm size çıkarsa maalesef ki kostümü size veremeyeceğim. Çünkü ilk şartı gerçekleştirmemiş oluyorsunuz. E, birinci şartımız kanala abone olmak. İkinci şartımız bu videoyu beğeni atmak. Üçüncü şartımız da yorumlara e, katılıyorum yazmak abi. Yorumlara katılıyorum yazan arkadaşlara ben de karşı cevap olarak altına tamamdır yazacağım. Ve bu şekilde e, çekilişe katılmış olacaksınız. Eğer daha önceden e, merak ediyorsanız bu çekilişin nasıl yapıldığını, daha önceden bin abonedeyken yapmıştım. Onun da şu an kartta vardır abi. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Hepsini bir çarka topluyorum. Tüm e, bundan öncekinde mesela yüz yorum gelmişti. yüz yorum doksan dört bine gelmişti. Hepsini bir çarka topluyorum. Orada döndürüyorum çarkı. Kazanan kişi için bir daha çark yapıyorum. Onun da nedeni dokuz yüz doksan R P'lik kostüm mü yoksa bin üç yüz yirmi beş R P'lik kostüm mü istediğini e, ona göre oradan da bir çark çeviriyorum. Bir önceki arkadaşımıza Yasuo çıkmıştı. bin üç yüz yirmi beş R P'lik kostüm atmıştık arkadaşa. Bakalım bu sefer kime çıkacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi şartları yerine getirin ve çekilişe katılın arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Ee, ne zaman açıklanacağına gelirsek arkadaşlar, bugün cuma günü, cumartesi, pazar olsun. Ee, pazartesi günü açıklayalım. Çok da şey yapmayalım, beklemeyelim. Ya da salı mı açıklayalım? Şu an pazartesi salı arasında gidip geliyorum. E, pazartesi zaten ben video atıyorum. Salı günü olsun arkadaşlar. Salı günü açıklayalım kimin kazandığını.
O zaman şimdiden herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Katılmayı, katıldırtmayı da unutmayın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Onlar da katılsın. Onların da kazanma şansı var. Herkesin eşit zaten. Yorum atan herkesin yorumuna cevap vereceğim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar başka bir şey yok. Videomuz bu kadar. Herkese bol şans diliyorum. Görüşürüz.